Arkadaşlar, uzun zaman ardından yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle FNAF 4 oynuyoruz. Yani FNAF 4. Direkt başlayalım. Şimdi iyi bu hikayeye geçmemiz lazım. Hikayeyi hızlıca hızlıca geçip direkt oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, direkt başladık. Saat şu an tam 12. Bu saatlerde bir şey olmaz. Rahat olabiliriz. Şuraya bakayım. Arkadaşlar, çok fazla konuşmayacağım. Sizi rahat izleyebilin diye. Geriye bakalım. Daha fazla korku videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zaman, yani 1-2 ay oldu. 4-5 ay olmuştur belki de. Bayağı zaman ardından sizlere video çekiyorum. Squad Buster videosu da çekebilirim çünkü o da kapanacak. Kapanmadan önce onun videosunu çekmek bayağı güzel olur. Yorumlara yazın. Saat 1 oldu. Çok korkunç. Ha, saat 2 oldu. Aa, evet, canavarlar gelmeye başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar evet saat 3 oldu. Şimdi yavaş yavaş canavarlar gelir. Dikkatli olmam lazım. Oo. Evet arkadaşlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bakalım. Kimse yok şu an. Kimse yok. Tamam. Şu odaya da girelim. Bir daha bakalım. Saat 4 oldu. Oh. Üçlü birden geldi. Burada da yoklar. Şu geceyi bir atlatmamız lazım ya. Sıkıntılı gece. Sesi dinleyelim. Yokmuş, tamam. Hemen geri bakacağım. Gene geldiler ya. Hadi bir saat kaldı. İkinci bölüm zorlayacak. Eğer bu bölümü geçersek ikinci bölüm bayağı zor olacak. Ay. Gördünüz mü arkadaşlar, hemen oradaydı. Kesin buradasın. Tamam, yokmuş. Dolaba bakıyorum. Burada da yok. Tamam. Hemen geri gidiyoruz. Evet ve bir gün doldurduk. Büyük bir başarı. Tamam, yeni bölüme geçebiliriz artık.
Şimdi gene ikinci hikayeye geçiyoruz. Bu hikayeye direkt geçiyorum arkadaşlar. Evet, buralar siz de görün arkadaşlar. Odaları gezelim. Biliyordum. Buradan çıkacağını biliyordum. Neyse, fazla korkmadık. Tamam. Aa. Şimdi buradaki canavarın tam şu X üstünde durmasını sağlayacağız. Tam X üstünde durursa yeni bölüme geçiyoruz. He, yemezler. Tam 59'da durduracağım. Işığı açacağım. Evet. Ve ikinci bölümde geçtik arkadaşlar. Gece 2 devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada o bölüm ilk defa geçtim. Sizlerle geçtim. Şimdi daha sıkıntılı. Daha da zorlaşacak. Direkt 2'de, gece 2'den başladık. O zil çaldı. Çan çaldı yani. Arkadaşlar bir sonraki oyun videomuz PUBG Mobile videosu olabilir. Ona da kış güncellemesi geldi. Yani çok güzel bir mod. Hele kışın daha daha güzel videolar çekerim PUBG ile alakalı. PUBG oynayanlar kaç kişi yorumlara yazsın. Arkadaşlar bu videonun genellikle yorumları hep kapalı oluyor. O yüzden en sonki short videosunun yorumlarına yazabilirsiniz. Tabi Brawl Stars videoları da gelecek. Squad Buster, Minecraft serisine başlayabilirim. Onun için videoyu beğenin. Daha çok abonemiz olsun. Evet, gece 3 oldu. Ay, ödüm koptu ya. Nasıl yakalandık ya? 2'den başla. Evet arkadaşlar 2'den başladık. Nasıl yakalandık ya? Ödüm koptu, bir anda karşımıza çıktı.
Evet, çan çaldı. Oo, gördüm seni. Bu sefer yemezler. Hemen geriye bakalım. Tamam, kimse yok. Buraya bakmaya korkuyorum ama baktım. <gasps> Ana gene oradaydı ya. Gene buradasın lan. Bir daha bakacağım. Yok ya da buraya bakmam. Buraya. Tamam, yoksun. Kaçtı galiba. Ayak seslerini duydum. <gasps> Oo. Kesin buradasın bak. Yoksun. Neredesin be? Dolaba bakalım. Tamam. Burada da yoksun. Burada da yok. Şu geceyi bir atlatabilsek. Ay. Dinleyelim ayak seslerini. Yok, evet. Doğru tahmin ettim. Burada olabilir bak. Yok, tamam. Hemen dolabın içine bakalım. Normalde korku oyunlarını oynamayı falan sevmem. Ama bugün niyeyse oynayasım geldi, o yüzden oynuyorum. Muhtemelen bu serinin devamını çekerim diye düşünüyorum. Yani beğenirseniz, yani severseniz atarım diye düşünüyorum ya. Neden olmasın? Şu an karşımıza canavar çıkmadı. Derken karşımıza evet çıktı. Ölmememiz lazım. Hadi. Kimse yok mu ya? Oh! Evet, öldük. Ama iyiydi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.